Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ürün inceleme videosu çekeceğiz. Kanalımızdaki ilk ürün inceleme videosu olacak. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz inceleme videoların gelmesini istiyorsanız da aşağıdan yorum bırakabilirsiniz. Arkadaşlar bugün uygun fiyatlı bir klavye kutu açılımı yapacağım. Ondan sonra oyun testini yapacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu bir saniye durdurup kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman sizi çok bekletmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kutu açılımına geçmeden önce ben size şu şekilde bak göstereyim. Parlamasın. Türkçe Q klavye. Evet. Şimdi kutu açılımımıza geçebiliriz. İçinden garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıktı. Kenarda dursun. Mouse'umuzu da çıkartalım. Evet, şimdi şunları atabiliriz. Evet, klavyemizi de ayarlayalım istediğimiz noktaya. Bir bakalım klavyemizde bir sıkıntı, bir sorun var mı? Klavye gerçekten konforlu. Yani mekanik kullanıyorum diye mi bana öyle geldi bilmiyorum ama ben hoşuma gitti yani. Tuşlar çok nazik, sessiz. Sevdim. Ve mesela benim klavyemde uyku tuşu yok. Buna koyulmuş. Güzel. Power koyulmuş. Bu da güzel. Yani düşünülüp koyulması güzel. Bu fiyata yani zaten sadece klavye alıyorsunuz ama bunun bir de mouse'u var. Mouse'a değineceğim. Birazdan geliyorum ona da. Önce biraz daha inceleyelim klavyemizi. Arkasında bileğinizin rahatlığı için bunları açabilirsiniz. Ben bilek destekli bir klavye kullanıyorum. Bunda bu şekilde de rahat. Ama şu eliniz yukarıda kalıyor. Benim klavyemde bilek destekli olduğu zaman buraya koyuyorum. Hatta ayırıyorum bile. Ama dediğim gibi bu fiyata bu klavye bence ideal bir şey. Evet, şimdi de geçelim mouse'umuza geçelim. Rahat mı değil mi, nasıl? Yani, dokusu rahatsız edici, onu söyleyeyim. Ben veya mouse'uma alıştım, buna geçince mi rahatsız oldum bilmiyorum ama bak sese dikkat et.
Ben bunu sevmedim. Onun dışında yani avucumun içine oturuyor. Yani şu şekilde tutmuyorum. Şu şekilde değil de tamamen avucumun içine oturuyor. Güzel. Birazdan oyun testinde de zaten göreceğiz, bakacağız. Kablolar birazcık dandik gibi ama bak örgü değil. Ama o kadar da kolay yırtılacak, soyulacak, deforme olacak bir şeye de benzemiyor. Güzel bu. Yani bu fiyata abi güzel diyebiliyorum. Yani daha yüksek fiyatlara elbette güzel şeyler alınabilir ama fiyat performans ürünü olarak da bunu söyleyebiliriz. Çünkü ikisi bir arada 39.9 TL ödeyerek buna sahip olabilirsiniz. Aldığım fişi de buraya sağ tarafa ya da sol tarafa koyarım. Şimdi bağlayalım klavyemizi, mouse'umuzu. Bir de oyun testlerine bakalım.